TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu ayın PlayStation Plus oyunlarına ve indirimlerine bakacağız yine.
Evet.
Ağustos ayındayız. Önce şuradan girelim. Aslında e, bunlar şu anda satışta olan oyunların indirimli görüyorsun.
Şimdi bunlar ne?
Tasarruf yüzde altmış diyor ya. İndirimli hallerini görüyoruz biz. Artı şey var. Bak bir de Plus tasarrufları var. O da Plus sahiplerine ekstra indirim. Maviler herkese indirim. Şu sarılar Plus abonelerine indirim.
Şimdi ee, Uncharted
Bakalım neler var. Evet, Uncharted var.
yetmiş dört lira güzel.
Alınır.
Güncel bir oyun.
Hı hı.
Nispeten güncel bir oyun alınır. Ama Wipeout yetmiş lira çok.
Değil mi abi? Orada bir tuhaflık var. Ki indirimli hali yani.
Ee, başka
dört dört <laughs> yüz otuz dört lira. O da biraz.
çok yeni bir oyun o.
Evet.
Mortal Kombat özellikle iki kişi evde misafir falan gelip oynuyorsan kırk liraya çok güzel.
Çok güzel. Bu Sniper Ghost Warrior üç Season Pass'miş gerçi. Ee, ya pek bekleneni veremedi ama ben şu şeyi tavsiye edeceğim. Hani türü sevenlere şu Nioh güzel.
seksen altı lira.
altı. Şöyle gideyim bakayım başka neler var. Ee, Mass Effect.
Bloodborne kırk lira, ben onu alırım.
<laughs>
elli lira.
Hiç oynamadıysan evet.
elli liraya çok uzun süre oynayabileceğin bir oyun.
Old Hunters'ı da onu bitirip üstüne alırsın.
otuz lira da o. Güzel. O hala oynamadıysan ve oynayabileceksen, zaman ayırabileceksen elli liraya kesinlikle acımazsın.
Hı. Need for Speed. O da kırk dokuza düşmüş. yüzde kırk dört tasarruf.
E, güzel, elli liraya değecek oyunlar.
Ne bu? Arkham Knight. kırk dokuz. O da olur bence.
İyi, elli lira o da olur.
O da bayağı oyalar.
O da olur. Ee, Battlefront otuz, otuz lira mı?
Çok çok ucuzadı artık.
otuz lira e, gayet güzel.
Evet.
İster single oyna, ister multi oyna. otuz lira, otuz liralık eğlence alacağın kesin.
Kesinlikle. Evet.
Evet.
Şu, bunlar şey, onların ek paketleri. Onlar çok önemli değil. Aa, şöyle bakıyorum. Şu Killing Floor'u zaten geçen verdi bedava.
Bedava vermişti. Şimdi onu hani elli lira geçen Plus'ı olup alamayanlar
Evet. elli lira olmuş. elli, elliye alacak. Şu ne? Destiny'yi de veriyor. Şeyi de veriyor. Call of Duty Infinity.
ikisi bir arada Infinity de veriyor. İşte yüz altmış lira. Şimdi normalde Destiny'nin zaten o paketi yüz lira civarındaydı.
Hmm.
İkisi yüz altmış lira alırsan, işte almak istersen
Peki şeyi sorayım sana. Destiny iki çıkmak üzereyken alınır mı Destiny?
alınır, oynanır tabii canım. Niye oynanmasın? Ee,
Sonuçta onun da single tarafı var.
bağımsız oyunlar zaten. Birinden diğerine bir şey aktarılmıyor da.
Bağımsız oyun.
Alırsın da artık bu saate kadar alan oynayan oynamıştır zaten. Çok ben onu önemli görmüyorum.
N B A iki K on yedi yetmiş dört lira.
Tabii o oyunların hepsinin iki bin on sekizi geliyor. O yüzden iki bin on yedilerin son demleri bunlar.
Evet evet ondan o. Uuu, Project Cars bayağı düşmüş.
elli liraya düşmüş.
O, baksana kırk, kırk, kırk liraya neredeyse Project Cars var.
kırk liraya minimum sürünü. E, tamam.
Last Guardian pek hani başarılı olamadı.
Hiçbir şey veremedi.
elli dokuz T L'ye düşmüş. Daha da düş-, düşmesi lazım bence.
Full Türkçe oyun e, alırsan.
Evet. Şöyle bakayım. Hitman'lerde de indirimler var ama bunlar şey episode episode onun tamamını almak lazım. Ee, Heavy Rain Co-, Collection kırk, kırk dört lira, kırk beş lira. Hepsi var. Beyond Two Souls var.
Ee, ya onun yerine şu Infamous'ın First Light Second Son çok iyi.
Hmm.
on beş lira, otuz lira.
O on beş liraymış.
Bunlar bayağı oyalayacak oyunlar.
Evet.
PlayStation dördün özellikle Second Son yanılmıyorsam ilk oyunlarından birisi ama oynanır çok güzel şekilde.
otuz lira.
Ee, otuz liralık eğlence var orada.
Eğlenceli bir oyundu. Evet. Ee, Fallout dört elli dokuza düşmüş. seksen dokuzdan.
İyi.
O da hiç oynamayan varsa kesinlikle alınabilir.
Evet.
Tabi bazen şey dengesizlikler oluyor. Bak bu Far Harbor D L C'si otuz yedi lira. Hani biri tam oyun, birisi D L C.
Şimdi onlar tabii daha sonra çıktığı için e, almak zorunda değilsin.
Daha sonra çıktı onlar. Değilsin.
Yani oyunu ne kadar sevdiğine bağlı o. God of War üç Remastered olur.
Olur, evet.
kırk liraya.
Oynanır. Doom ne diyorsun?
Doom süper ya. elli lira çok iyi. Çok iyi. Doom'un fiyatı düşmüyordu çünkü bir türlü.
Çok zor düşüyor, evet.
elli lira, kırk dokuz lira çok iyi. Ben yakın zamanda aldım. Çok daha fazla ödeyerek aldım.
Hı hı, kırk dokuz iyi.
PlayStation, Xbox'ı aldım ama Doom'a elli lira direkt verilir. No Man's Sky'a kırk lira verilmez ama onu söyleyeyim.
Kesin. <laughs>
Yani o, o kadar bile mutlu etmez adamı.
Dragon Age ne diyeceksin?
E, oynamadıysan yirmi lira bedava. Bu zamana kadar oynamadıysan
O yirmi dokuz doksan dokuz.
yani bedava. yirmi liraya var işte.
Ha, şurada da varmış. Evet, ben başka şeye bakmışım.
Çok iyi. D L C'leri de indirimli.
Evet. Hı. Başka? Mirror's Edge de pek konuşulmadı. Halbuki
Oyun, o oyunun çıktığından bile kimsenin haberi olmadı.
yirmi bir liraya düşmüş baksana.
yirmi liraya. Zaten hani kaç ayda hemen yirmi liraya, yirmi liraya düşmüş.
Evet. Evil Within de düşmüş.
Öyle atlamalı zıplamalı bir oyun istiyorsan tek seçenek gibi bir şey.
Call of Duty'nin çeşitli versiyonları.
Evet.
Call of Duty de zor düşen bir oyun.
Paketleri falan da var.
Evet. Evet, genel olarak e, böyle.
Evet.
Şimdi biraz da şeye bakacağız. Bu ayın oyun listesine bakalım.
Ee, şimdi normalde PlayStation dörde iki oyun veriliyor. Ama Detsu'yu uzatıyor Sony çünkü Detsu'nun birazcık tanınması gerekiyor. Ee, farklı bir oyun.
O çok farklı bir oyun. Bir benzeri olmayan ve çok başarılı bir girişim.
Evet.
Ee, Sony de onu kullanmak istiyor haklı olarak. Ee, bence çok iyi bir fırsat.
Biz onu ayrı herhalde inceleyeceğiz. Çünkü açık söylemek gerekirse bize de biraz sürpriz oldu. Oyun mesela şimdi böyle anlaşılmıyor ama Türkçe bir oyun bu.
Türkçe, işte telefonlarınla oynuyorsun.
Telefonla oynanıyor.
Bir parti oyunu diyelim. Yani tek başına yapacağın bir şey yok.
Doğru.
Ama çok iyi. Çok şimdi inovatif denen <laughs> tabire tam olarak uyan, yeni bir şeyler koyan, ilerle, oyunculuğu, oyunları ilerleten bir oyun.
Eğlenceli bir oyun. <laughs> Yani. Evet.
Çok taklit edileceğini düşünüyorum önümüzdeki aylarda.
Evet evet.
Dead Sea güzel bir şey. Hiç ismine de bakma, full Türkçe.
Full Türkçe. Ve e, şimdi bu şimdi bedava gidiyor. İleride bu da paralı olacak. Ya önümüzdeki ay ya bir sonraki ay.
Evet.
O yüzden şimdiden alıp indirmek lazım. Tamam, o zaman ben e, Just Cause üç ile başlayayım. Bir de e, Assassin's Creed'den oyunumuz var. E, Freedom Cry oyunu. İlk önce Just Cause üç ile istersen bir şöyle giriş yapalım bu ayın oyunlarına.
E, Downwell diye bir oyun var.
O şey abi, o P S Vita'ya da geliyor. Sony şeyi saymıyor. Hani Vita'ya da geliyorsa onu pek, evet, ortada varmış.
Mini oyun ama PlayStation dörtte de var. Şimdi Assassin's Creed Freedom Cry ne?
Abi Freedom Cry aslında e, D L C'siydi Black Flag oyununun iki bin on üçte çıkan. Fakat bu oyunu e, iki bin on dört yılında tek başına da sattı Ubisoft. Ve şu anda e, Black e, Flag'i indirmeden bunu doğrudan indirip sekiz gigabayt bir şey zaten oynayabiliyorsun. Zaten o yüzden de altına şey yazdılar, dikkat ediyorsan Stand Alone Game yazdılar Freedom Cry'ın altına. Bu aslında D L C olarak çıktı. Sonradan tek başına da hiçbir oyuna ihtiyaç duymadan çalışılabilir halde tekrar satışa çıktı. Burada da bedava veriliyor.
Bağımsız bir oyun.
Bağımsız bir oyun. Bu orada aslında ana oyun Black Flag, e, onun bir karakterini oynuyorsun burada.
Onun maceraları.
Evet.
Yine deniz, Karayipler falan, korsanlık falan o, o temalar.
Ee, evet, doğru, doğru. Şimdi Just Cause üç biraz daha eğlenceli bir oyun. Aslında ana oyunu Just Cause üç diyebilirsin.
Şimdi Just Cause üç iyi oldu çünkü PlayStation bedava oyunlarında aylardır birazcık ucuz oyunlar vardı.
Evet.
Böyle hani Triple A tabir edilen büyük oyunlar yoktu. Şimdi Just Cause üç ile hem nispeten yeni bir oyun hem de bu normalde hani full fiyatla satılan Triple A tabir edilen kapsamlı bir oyun, büyük bir oyun.
Evet, evet. Hı hı.
Bunun bedava verilmesi iyi bir gelişme oldu.
Ondan başlayalım.
Just Cause eskiden beri var olan bir seri.
Tabii.
Açık dünya oyunu. Aynı serinin açıkçası çok bir şey de değişmedi. Ee, yine şey, yeni oyunu.
Aynı mekanikler devam ediyor ama PlayStation dört grafik kalitesinde, ortamlar falan, haritalar ona göre.
Hı hı.
Yine diktatörlerle savaşan işte bir örgüt diyeyim.
Hı.
Örgütün ajanısın. Aynı karakter. Rico Rodriguez mi ne? Bu sefer Akdeniz'e gelmiş. Genelde böyle tropik ortamlarda hemen diktatör falan olunca Muz Cumhuriyeti hemen şey olduğu için.
<laughs> Evet doğru.
Bu sefer Akdeniz'e gelmiş ama yine aynı şeyi yapacağız. Yine isyancılar var, devlet güçleri var. Yine e, sen bir şeyler ortalığı karıştırdıkça yıldız artıyor.
Hı.
beş yıldız oluyor, dört yıldız oluyor falan filan.
İstersen sana teslim edeyim.
Şimdi ben e, Just Cause benim oynadığım bir oyun değil ama biliyorum oyunu. Şimdi Akdeniz'de böyle çok güzel güneşli bir adadayız. Ee, isyancılar var, hükümet güçleri var. Gördüğün gibi trafik, yani bir hayat sürüyor. Çarptılar. Ee, birazcık Grand Theft Auto, birazcık e, Saints Row, birazcık Far Cry serisi. Şunlardan birini durdurup arabayı çalmaya çalışıyorum da bak e, rahibe mi var ne var?
Rahibe var abi.
Şimdi dur.
Çalma çarpılacak.
Ah, onu dışarı attık, girdik.
Allah.
Şimdi bir kere bir araba kullanma işi çok eğlenceli ve ulaşım metotlarımızdan birisi. Ta- tahmin edeceğin gibi sayısız miktarda araba var.
Allah.
Çıktım <laughs> arabadan, patladı araba. Şimdi bir e, gücümüz ya da işte bu Just Cause serisinin demirbaşından birisi şu paraşütümüz.
Hı hı.
Şimdi şuradan atayım kendimi. Burada böyle hemen açabildiğim bir paraşüt vardır. Bir sürü yere böyle uçarak gidersin. At kendini.
At.
Aç paraşütü. Böyle yükseltebilirsin de kendini hız kazanıp ya da işte böyle hızlı gidebilirsin irtifa kaybederek. Paraşüt her zaman kullanacaksın. Bir sürü yere bununla ulaşılmaz yerlere bununla ulaşacaksın. Bir de wingsuit var. Tam süzülüyorsun elbiseyle ayrı.
Hı.
Şimdi bu paraşüt hep kullanılacak ama daha çok kullanacağın şey şu kolumuzdan ip atma meselesi. Şöyle
Hı.
her yere bununla çıkacaksın. Böyle çıkılmaz yerlere çıkacaksın. Olma, olunmaz denen şeyleri yapacaksın. Ee, zamanla alışacaksın.
O bayağı iyiymiş.
Ya bu hatta şu var. İple kendini çekerken paraşütü açıp uçuşa geçme yeteneğin var.
Hmm.
Şimdi bu ip oyunun, bütün oyun bu ip üzerine kurulu. Sadece kendini duvarlara falan çekme değil. İpin bağlama özelliği var. Mesela şimdi burada da pek öyle bir şey yok aslında ama e, ne bileyim mesela şu kapıyı, şimdi araba burada arabayı yapıyor bizim arkadaşımız.
Mesela lastiği bağlı. Ha. Ha yapıyormuş.
Kapıyı arabaya bağla, arabayı al gazla, kapı kopsun.
He anladım.
Ee, ya da patlayıcı bir şeyi Eve bağla, ipi çekme var.
Hı hı.
Çektin mi işte o patlayıcı uçsun gitsin, o evi patlatsın falan.
Anladım.
Artık yaratıcılık sana kalmış. Arabanın arkasına kötü adamları dört tanesini bağla, arabayı çalıştır, gazla, sürükle hepsini.
He.
Bunların hepsi sana kalmış. Bu ip müthiş. Hatta şöyle, yani ben hızlı gitmek istiyorsun, böyle git.
<laughs>
Böyle git. Ben bir sürü yere arabam yoksa böyle gidiyorum. Tabii helikopter, uçak falan her şeyi kullanıyorsun. Her şeyi çalabiliyorsun. Savaş uçağına kadar.
Oo.
Uçağın arkasına motosikleti bağla, uç falan filan, her şey var.
Şimdi kendini arabaya bağlayıp çekebilir misin? Evet, anladım.
Al arabanın kasasına bindim, böyle gidiyorum.
Evet. <laughs>
İşte araba nereye gidiyorsa beni götürüyor. İnelim. Araba bizim oldu. İşte e, bu ip bütün oyun açıkçası Just Cause'larda oyun bu ipin üzerine kurulu. Ha işte e, dediğim gibi mesela yakın zamanda Ghost Recon'da falan gördüğümüz işte üs ele geçirmeler, gittikçe o yıldız seviyesi arttıkça işte helikopterler geliyor, tanklar geliyor falan filan.
Hı hı.
Ee, Bunların hepsi bu oyunda da var. Birazcık şöyle araba kullanalım. Sonra grafik kalitesi kesinlikle iyi.
Görseller de iyi.
Açık dünya. Tabii ki hani görevler falan var yapacağın. Yavaş yavaş işte bak arabayı attım, kendim paraşütümü açtım.
Of of of. <laughs>
Gidiyorum. Çok ciddiye almayacaksın. Bu eğlence ağırlıklı bir oyun. Ama hani e, eğlendirir hakikaten.
Hmm.
Onu da söyleyeyim. E, ipinle her yerden çıkarsın. Hatta böyle ters yerlere falan bile çıktığın oluyor. E, bunun e, uzmanı olacaksın. Bak havada paraşütü açtım.
Heh. <laughs> Evet.
Uçma moduna geçtim. Gerçi duvara çarptım da
Daha anlaşıldı mesela.
dümdüz duvara çıkacağız. Ee, Dediğim gibi ileride böyle mesela bir kampa falan saldırdığın zaman zekice çözümler. Mesela Far Cry'da işte kafeste kaplan olurdu. Onu açardın, kaplan herkese saldırırdı falan.
Açardın kafesi.
Burada da bu bağlama ve çekme mekaniğiyle zekice bir şeyler yapacaksın.
Hmm.
Adamların seni beklemediği yerden gireceksin. Yukarıdan uçup gireceksin falan filan.
Hı hı hı.
Oyun tabii ki bir senaryo var. Tabii ki bir ilerleme var. Ama e, bu mekanikte işte oyunun her şeyi. Bak şimdi oradan duvarın üzerinden girdik.
Bence gayet güzelmiş.
Şurada bir araba var. Onu kaçırmamız isteniyor aslında da. Ben tabii saçma sapan bin tane iş yapıyorum. Ama tabii silahlar da var.
Ne yapalım?
Patlat bir şeyler nasıl olsa önemli değil.
Birilerini ateş edelim mi?
He.
Şimdi. Şurada bir adam, halk mı var?
Evet halk. Allah.
O bizim arkadaşımızmış, Rico falan diyordu.
Evet.
Motosiklet alayım. Neyse, iki kurban oldu ama artık. Savaşın içindeyiz tabii ki. Canlar yanacak. Gidelim. Motosikletle kendimizi bir yere atalım. Yani bu Ghost Recon falan tarzı bir oyun, bir maceranın biraz daha gülümseteni.
Hı hı.
Ee, seversen dediğim gibi hani çok oynanacak şey var. Çabuk bitecek bir oyun değil. Ee, ve böyle çok e, <laughs> kaydedecek bir sürü şey bulursun eminim ki. Ee, bir sürü garip, ilginç an yaşarsın. Mesela şurada bak rampa gibi yapmışlar zaten biz uçalım diye de şu arabaya çarpmadan yapabilirsin.
Ha, evet. Gel. Evet.
Aa yapma. Heh. Şuradan uçabilirsek uçalım. Güzel.
Evet.
Güzel, gayet güzel.
<laughs>
Zaten bak puan verdi, şey yaptı. Ha bak Heat Level.
He.
Evet, çünkü ha, burada
Allah. Heh, tamam şimdi bunları vur.
hükümet güçleri vardı. Öldüler. Ben bir...
Allah. Yanında adam.
Tabii gittikçe artacak şimdi şey. Benim üzerim. Ben böyle ortada Battal Gazi modu olmaması lazım.
Oo, şu araba ateş ediyor sana.
Orada neyse. Onu da hallettik sayılır. Onun arabasını kaçırayım ben.
O varken olmaz.
Şöyle onu bir şekilde halledeceğiz artık. Tabii ki el bombası falan da var da.
Öldü.
Ben görüyorsun öyle şeyler yok. Ben de motosikleti alıp kaçsam mı acaba? Aa,
Öldür öldür öldür. Ha, çağırmaz.
çağırabildi mi?
Çağıramadı.
Şu jipi mi alayım? O, o.
Bence diğerini al. Ötekinde şey var. Silah da var.
Aa, bu, aa, geldiler ama
Allah. Gelmişler. Ama ikinci iki yıldız oldu.
iki oldu. Olsun olsun, artsın, boş ver.
Bunun silahını kullan. Yapabiliyorsan.
Evet yapabiliyorum da çıkayım mı? Kullanayım mı? Şurada bir mal
Heh, kullan kullan. Dağıt adamları. Yani şeyle, turret'la. Hı.
çıktık ah.
Gelen herkesi bundan vur şimdi. Ha.
Nereye kadar? Beni patlattılar. Arabayı patlattılar. İki yıldızda öldük.
Eh zaten aha, ölmemişsin.
İşte patlamada savrulduk. Bu da bir masum halk mı var?
Ma, o halk onu vurma.
Peki hadi. Vuruş hissi falan iyi. Bence hani keyif veriyor. Tabii ki geliştirmeler falan var. Bak. Habire şey neyse yapamadı, çağıramadı. Ya benim buradan aslında bu hani hesap, evet şey bu değildi.
Topuklaman lazım. <laughs>
<laughs> Niyet bu değildi de neyse tamam bak onu da vurdum. Hadi artık gideyim, şunun arabasını alayım gideyim.
Git.
Tamam. Halk da böyle küçük arabalarıyla hemen doldurdu ortalığı.
E, bakıyorlar tabii, ilginç bir şey var ortada.
Evet. Gidelim. Gördüğün gibi. Murat, eğlenceli bir oyun. Bence hele bir de bedava veriliyorken oynanır. Ben terse gidiyorum tabii ama benim çok da sorunum olmuyor hiçbir zaman.
Hı hı. <laughs>
Ee, şimdi ne yapsak? Burada insanlar var. Gittiler. <laughs> Vardı ve şimdi yoklar. Ha, şöyle gidilecekmiş. Hit and run yaptık. Vur kaç yaptık.
Bu arada habire sana bir şeyler yazıyor orada.
Ya yaptığım şeyler tabii bana şey kazandırıyor. Hani nasıl söyleyeyim, başarı, puan ilerleme kazandırıyor. Ee, şimdi tabii bir yerden sonra da bu takibi atlatmam gerekiyor. Hani çünkü devamlı artarak güçler üzerime gelecek.
Tabii.
Hani kendimi saklayıp kurtarıp o yıldız sayısını indirmem lazım işte bu oyunların klasik ortamı. Ee, ne yapsam?
Tamam, zaten saklandın artık. Serbestsin.
Söylüyor ama escape diye.
Ha.
Şuradan atayım mı?
At bakalım.
Arabadan atlayamadan. Evet.
Şeye geçtin. Tepeye. Heh.
Tamam. İnelim de biz. Tamam. Güzel arabaymış da yürüyerek gitmeyi tercih ederim. Bitki örtüsü falan gayet başarılı. Böyle Murat işte e, helikopter kullanacağız, helikopterlerle savaşacağız, uçak kullanacağız. E, Bir sürü ilginç şey yapacağız. İpimizle kendimizi çekeceğiz. Başkalarını kendimize çekeceğiz.
Hı hı.
Birbirlerine çektireceğiz. <laughs> Just Cause böyle bir deli dolu bir oyun.
O zaman şunu söylesek yanlış olmaz. Bu oyun aslında yıldız oyunu buydu.
Bu çok güzel yaz yaz oyunu oynanır yani. Zaten ortamlarda hep yaz.
Şunu da söyleyeyim.
Şu amcayı iple mesela, gerçi amcaları falan iple vurunca <laughs> şöyle oluyor.
Ne yapabilirsin?
Genelde hani hayretmiyor da şurada iki kişi var. <laughs> Kaçma amca, kaçma, bir şey olmayacak. İşte bak amcayı bağladım. Görüyor musun? Şimdi bak mesela onu çektirsem bak o işte bunu böyle serserice değil de yaratıcı şekilde kullanacaksın.
<laughs> Şu arabaya bir adam bağlasana.
Şeyi, şeyi bağla, tutturabilirsem.
Öyle bir şey yapabilirsin.
E, nöbetçiyi bağla uzak bir duvara.
Bak. Araba geliyor mesela şimdi.
Şimdi ş, e, şimdi araba hareket halinde, şimdi onu yapamam.
Yoldan geçen bir
Şuradan şuradan yapabilirim. Bak şu polisi
polisi.
Arabaya bağladım.
Tamam. Arabayı sen kullanabilir misin? Şimdi
Kullanırım. Evet, koptu mu? Hayır.
koparttı.
Koparttı mı?
Evet.
Olmadı. Niyet buydu.
Heh.
<laughs> Amaç buydu.
<laughs> Ha, amca ne yapıyor?
Olmadı. Bu şunu, o ne yapıyor? Dans ediyordu ama.
<laughs> Arabayı haşet etti dersin.
Şimdi arabayla da terör estirebilirim.
Hiç şüphem yok abi.
Arabayla da terör estirebilirim. Şimdi burada bir sürü bana düşman kötü insanlar var. Onların bak Lost Visual şey düştü. Yine gördüler. Oradan kaçabilseydim takipten kurtulacaktım.
Hı hı hı.
Kusura bakmayın. Şu.
Polis.
Aha, ben bir şey yapmadan kendi ezdi. Arkadaşı vurdu zaten.
Araba bayağı dayanıklı çıktı bu arada.
Bir yere kadar. Tabii bu böyle yaşayabiliyorsun. İnelim. Bir tanesi içeride oturuyor, görüyor musun?
He.
Çıktı. Çıkmasa yaşayacaktı.
Clear.
Clear, temizledik, kurtulduk. Aradan cephane toplayalım. Böyle Murat. Şimdi şurada görüyorsun rüzgar jeneratör var, deniz feneri var.
Hmm.
Hepsine gidebilirsin. Alabildiğine özgürsün. Şöyle bir el bombası atalım mı?
At at güzel olur.
Evet.
<laughs> Evet, onu göstermek için yapmıştık.
Fizik motoru on numara, onu göstermek için yapmıştım. Şu kaçıyor, şahit bırakmamak lazım. Amca dur. E bir şey olmadı, o kadar sıktık.
Oo.
Tamam. Ama yeni şahitler oluştu. <laughs> Orada gittikçe şey, tam Macbeth gittikçe şu da bizi gördü. Şuradan baba bak millet jet ski ile falan geziyor. Onu, onu çalabilsek.
He.
Şu abiyi şu plaj şemsiyesine bağlayayım.
Ben bağla. Bu, bu şemsiyeye bağla.
Nerede? Şu şemsiyeye bağlayayım. Ve çektireyim.
A.
Şemsiye abi daha sağlam duruyormuş.
Evet.
Şemsiye hadi, hadi o gitsin tamam. Nece badireler atlattı zaten. Burada bu kadar olay olurken öyle seyreden birisi var. Seyretmesin.
<laughs>
Sen de durma burada. Suya girebilirsin. Karşıya yüzerek gidebilirsin falan filan. İşte açık dünya oyunu böyle olur.
Evet.
İstediğin her şeyi yapabilirsin. Şeyin tabii bir menzili var. Kablonun. Ama bayağı yüksek.
Evet.
Şöyle düz duvara çıkıyorum.
Çıkıyor valla.
Hatta şimdi birazcık komik de olacak.
Zor olabilir.
Şöyle <laughs> ters duruyor ama böyle böyle yukarı kadar çıkacaksın.
Hayda.
Hiç kafayı takma, öyle onun ters durmasına falan bakma.
Oldu.
İşte Fener'in tepesine çıktık. Orada bitirelim. Oradan kendimizi atalım şeyle. Wingsuit'i açmayı deneyeyim. Bak ne güzel geziyorlar. Onların üzerinde kabus gibi şuradan düşsem mi?
Roket atsan onlara. Düş düş. Abi bir roket at.
Ama vuramam ki ya.
Vurursun ya. Şu, şu yeşili vur.
Şu yakındaki, ha bak daha güzel tekneymiş, onu yok edelim. Ha, mermi yok.
Ay, işte en zevkli anında.
Sık, sıkayım. Kendimi atayım işte onun üzerine ya.
At at.
Al bak wingsuit.
Hızlı gidiyor. Dikkat. Allah.
Az daha istediğim yok. Bu da denizler altında yirmi bin fersah. Görüyorsun denizin altındayız. Her şey var. Ya müthiş bir şey.
Çok güzel ya.
Gerçekten full bir dünya var. Birazdan ölecek. Böyle suyun altında tabii böyle kalamıyorsun. Çıkmam lazım yukarı. Müthiş bir dünya var. Eğlencelik bir oyun. Çok ciddiye almayacaksın. Böyle değişik şeyler yapacaksın. Eğleneceksin. Ben beğendim.
Valla şöyle Freedom Cry'ın bitmesi abi beş saat falan sürüyor. beş altı saatlik bir oyun.
Bu, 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 bunu oynarsın.
Bu <laughs> bunu bayağı oynarsın.
Bunu oynarsın. Burada bir sürü yapabileceğin şey var. Belli bir çizgi izlemek zorunda değilsin. Gittikçe bu oyunlarda klasiktir işte. Hani bir şeyler yaptıkça yeni bir şeyler açılacak.
Tabii.
İstihbarat toplayacaksın. Yeni yerler öğreneceksin. Bu arada biz şaka maka gideceğimiz yere de gelmişiz böyle böyle.
Ya, hakikaten.
Bu düz duvara çıkma işini çok iyi çözmen lazım. Oyun boyunca kullanacaksın. Murat, Just Cause, bunun bütün serisi böyle.
Hı hı.
Ülkeler değişiyor, yerler değişiyor ama bu ip işi hiç değişmiyor. Paraşüt de değişmiyor. Bütün serisi böyle.
Peki şimdi e,
Kendimi şöyle bu abiye çekeyim mesela. <laughs> Yanından geçti.
olmadı. <laughs> Adam bakıyor.
<laughs> Evet, ne oldu diye bakıyor.
<laughs> Böyle dur bak. Aa, kafadan da vurdun.
Kafasına ipi taktım.
Aa, yaşadı.
Kalkacak ya, bir şey yok canım. <laughs> Biraz sarsıldı tabii.
Aa,
Yok bir şey yok, tamam tamam bir şey yok. Bir şey yok. Nereye? Bağıra çağıra kaçıyor. Arkasından atsam mı ip?
çek koşamasın. Allah.
İşte yaptığın şeylerin de istatistiğini tutuyor. Hani kaç uzun met uç, uçma falan. Otobüs bekleyen ablayı durağa mı bağlasaydım?
Kendini bağladın.
Neyse.
<laughs>
Murat, Just Cause üç böyle.
Peki e, bakalım Eylül ayında ne çıkartacak Sony, ne verecek? Bu aralar fena gitmiyorlar. Hani bu, bu üç A oyun verebiliyor en azından. İnşallah devam eder.
Bence de.
Peki o zaman önümüzdeki ay tekrar yine bir P S N'de neler olacak, neler bitecek bakmak üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.